Aa Niloya! Yüzüne hep çikolata sosu geldi. İyi ki doğdun Niloya. İyi ki doğdun Niloya. Arkadaşlar merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün Niloya'yla pasta yapacağız. Çünkü bugün Niloya'nın doğum günü. Çok heyecanlıyız değil mi Niloya? Evet, çok heyecanlıyım. Bugün acaba nasıl bir doğum günü pastam olacak benim? Çok merak ediyorum. Bu bonibonlarla süsleyeceğiz ve pastanın üzerine de güzel mumlarımız var. Mumlarımızı koyacağız. Önce kekimizi paketinden alıyoruz. Keki ben ıslatmak istiyorum. Evet, bu kadar yeterli mi? Evet Niloya, yeterli. Teşekkür ederim. Ben de geri kalan yerlerine dökeyim. Evet arkadaşlar, kekimizi sütle ıslattık. Arkadaşlar şimdi pasta kremimizi pastamızın ortasına süreceğiz. Ben de sürmek istiyorum. Ben de, ben de. Tamam Niloya, sen de süreceksin. Acele etme. Böyle sürüyoruz. Çok eğlenceliymiş arkadaşlar. Pasta kremimiz hazır arkadaşlar. Bakın. Şimdi diğer kekimizi koyalım. Evet. Üzerine hazırladığımız çikolata sosunu koyacağız. Niloyacığım, sen de yapmak ister misin? Evet, evet istiyorum. Niloya kendi pastasını hazırlıyor. Harika bir pasta olacak arkadaşlar. Doğum günü pastam çok güzel olacak. <laughs> Aa Niloya! Yüzüne hep çikolata sosu geldi. <laughs> Tadı çok güzelmiş arkadaşlar. <laughs> Otur bakalım. Önce bunu tamamlayalım. Sonra da yüzünü temizleyelim, tamam mı? Tamam. Niloyacığım, hadi senin yüzünü temizleyelim. <laughs> Şimdi pastamızı böyle ters çevireceğiz. Arkasına çikolata sosu koyacağız çünkü. Şöyle. Bakalım. Arkadaşlar şimdi bonibonlarımızla pastamızı süsleyeceğiz. Çok güzel oldu. Arkadaşlar Niloya'nın pastası hazır. Niloya bir dilek tutsun ve pastasını üflesin. Şöyle mumlarımız da burada. <laughs> Bir de koyalım.
İyi ki doğdun Niloya. İyi ki doğdun Niloya. Şimdi üfleyebilirim. Aa! <laughs> Mutlu yıllar Niloya. Mutlu yıllar. <laughs> Yaşasın, yaşasın. Bugün benim doğum günüm. <laughs> Niloyacığım iyi ki doğdun. Mutlu yıllar. Şimdi bu güzel pastayı afiyetle yiyebiliriz. <laughs>